Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi! Aa, merhaba. Hey, ben Blippi. Önümdeki şeylere baksanıza. Evet, el işi yapacağım. El işi yapmaya bayılırım. <laughs> Şuna bakın. Bir makasım var. <laughs> Bir tel zımbam var. <laughs> Ve el işi kağıtlarım var. <laughs> Evet. Şimdi bir de şuraya bakın. Evet, bir yılbaşı ağacı. Oo, yılın sonuna geldik. Evet, tatil zamanı. Sizlerle bu bölümde yılbaşı ağacı için zincir dekorasyonu yapacağız. <laughs> Çok heyecanlıyım. Evet, bu el işi dekor çok eğlenceli olacak. Öncelikle bir yetişkine ihtiyacınız olacak, tamam mı? Çünkü makas kullanmanız gerekecek. Evet, onlar size nasıl kullanacağınızı öğretebilirler. İlk olarak pembe bir şerit yapıyorum. Hatta bundan birkaç tane yapacağım. Bu kadar pembe yeterli. Biraz turuncuya ne dersiniz? Evet, sadece iki renkle başlıyoruz. Sonra birkaç renk daha ekleyeceğiz. Önce bunu bir uçtan diğer uca getirmeliyiz. İşte bu şekilde. Sonra da zımbalayarak birleştirin. İşte böyle. Oo, merhaba. <laughs> İşte turuncu bir çember. <laughs> Tamam, şimdi ise <laughs> pembe şeridi alıp turuncu çemberden geçiriyoruz. İşte böyle. Evet, harika. Başardık. Şuna bakın. <laughs> Evet. Şimdi bunu da turuncu çember gibi sarıyoruz ve zımbalayarak birleştiriyoruz. Vay canına. Ne yaptığımızı görüyor musunuz? Evet. Artık birbirlerinden ayrılamazlar. <laughs> Şimdi turuncuya geçirelim. Evet, gördünüz mü? Sonra birleştirin ve sonra zımbalayın. Vay canına. Uhu, çok güzel. Oho, ne kadar hoş. Şimdi başka renkler kullanmaya hazırız. Biraz kırmızı alalım. Mavi ve sarıya ne dersiniz?
Oo! <laughs> Bakın ne yaptık. Vay canına. Bence büyüklüğü çok iyi. Şimdi bu zinciri alıp yılbaşı ağacınıza gidin. Evet ve ağacınızın etrafına sarın. Pekala. Şurasıyla başlayalım. İşte oldu. Güzel bir yerden başladık. Şimdi de bu tarafa döndüreceğiz. Bütün ağacı çevirmeyeceğim. <laughs> Sizce nasıl oldu? Nasıl görünüyor? Ha, güzel mi? <laughs> Evet, harika oldu. Yılbaşı ağacını dekore ederken harika bir iş çıkardık. Ama şimdi bir el işi daha yapacağız. Evet, bu kez kar tanesi şeklinde bir süs yapacağız. Daha önce kar tanesi gördünüz mü? Evet, gökyüzünden düşen donmuş bir yağmur diyebiliriz. <laughs> Sadece beyaz renge ne dersiniz? Evet, gerçek bir kar tanesinin rengi değil mi? Bu kez büyük bir şey yapalım. Evet, işte böyle. Şimdi katlıyoruz, katlıyoruz ve katlıyoruz. İşte böyle. Pekala. Şimdi birkaç kesik atalım. İşte böyle. Vay canına, nasıl görünüyor ama. Sizce güzel olacak mı? Ne dersiniz? Evet. <laughs> Hey, bir fikrim var. Neden bir gelgeçle bu aşamada bir delik açmıyoruz? Ha? Güzel olur. Pekala. O <laughs> biraz zor. Ah! Bu kez katlı yeri açmamız gerekebilir. Vay canına, açmaktan bahsetmişken çok güzel görünüyor. Tamam, buraya delik açsak nasıl olur? Oo! <laughs> Buraya da bir delik açalım. Evet, buraya da bir tane ve buraya da bir tane. Tamam, şimdi açabiliriz. Oo! Vay canına! Aa! Harika olmuş. Vay canına. Evet, üstüne yeterince delik açtık. Şimdi ipini geçirip ağaca takabiliriz. Ha? Pekala. Evet, işte geldik. Şu tarafa ne dersiniz? Mesela burası.
Evet. Burası mı? Evet, harika görünüyor. Kar tanemiz nasıl oldu? <laughs> Evet, harika. <laughs> Oo, bu ağacı dekore ederken harika bir iş çıkarttık. Ama henüz işimiz bitmedi. Evet, bir başka ev süsüyle dekorasyonlara devam etmeliyiz. Öyle değil mi? Harika. <laughs> Bu da kar tanesi şeklinde bir süs. Elimizde rengarenk boyalar var. Bir silikon tabanca, birkaç ataç, boya için boya fırçaları, yumuşak toplar. Vay canına, çok renkliler. Baksanıza. Ve el işi çubuklarımız var. Evet, bunları daha önce görmüşsünüzdür, değil mi? Dondurma çubukları gibiler. Evet, 2 dondurma çubuğu. İçinde toplam 1000 çubuk olduğu yazıyor. 1000 tane, vay canına. Bir sürü dondurma çubuğu var yani. <laughs> Bence 1000 tane olduğundan emin olmak için hepsini saymalıyız, tamam mı? Hepsini. Hazır mısınız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 997, 998, 999. Oh, olamaz. <gasps> 999 mu? Bininci nerede? Aa, olamaz. Hey! Evet, haklısınız. İşte burada. Buldunuz. 1000 dondurma çubuğu. Pekala. Şimdi el işimize dönmeliyiz. Bütün dondurma çubuklarımız ve malzemelerimiz hazır, değil mi? Evet. İlk olarak 1, 2, 3 ve 4 dondurma çubuğu alın. Ve yapıştırın. Bende silikon tabancası var. Tam ortaya birazcık sıkıyoruz. İşte böyle. Bu çok sıcak. Bu yüzden yetişkin biri size yardım etmeli. Tamam mı? Bunu da ortasına yapıyorum. Ve bu şekilde koyuyorum. Evet. Buraya bir tane daha.
Ve işte böyle olacak. Evet, böyle. Nasıl? Güzel görünüyor mu? <laughs> Oo, çok güzel oldu değil mi? Evet, bir kar tanesine benziyor. Henüz işimiz bitmedi. Kar tanesini süslemeliyiz. Evet, silikon tabancayı alıyorum ve köşelere sürüp üstüne renkli topları yapıştırıyorum. Vay canına. Nasıl görünüyor? Evet. <laughs> Onu kurumaya bırakırken bir tane daha yapalım ve bu defa boya kullanacağız. Şuna bakın. Hey, sanırım bir tane daha yapabiliriz. Bu harika bir kar tanesi oldu. Bu kez biraz boya kullanalım. Turuncu, mavi, kırmızı, sarı, yeşil. Vay canına. Çok iyi görünüyor. Beğendiniz mi? Evet, ben de beğendim. Gerçekten çok güzel oldu. Hadi renklerine bakalım. Yeşil, sarı, mavi, turuncu, kırmızı ve bu kadar. <laughs> Pekala. Evet, son adım. Üstüne bir asma kancası yapıştırmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Üstüne yumuşak toplardan da yapıştırabilirsiniz. Ama bunu yapmayacağım. Turuncuya yapıştırıcı sürüyoruz. Çünkü ilk seçtiğimiz renkti, yani güzelce kurudu. İşte oldu. Güzel. Harika. Çok ama çok güzel görünüyor. Değil mi? Oh. Pekala. Bunu kurumaya bırakacağız. Ama o sırada bunu alalım. Daha önce yapmıştık. Ağaca asabiliriz. Vay canına. Tamam. En üstün yakınlarına koymaya ne dersiniz? Evet. Kancayı alalım ve asalım. Vay canına. Bu kar tanesi nasıl görünüyor? Oo, bayıldım. Harika. Pekala. Bence şimdi diğerini getirelim. <laughs> <laughs> Evet. Evet, bence kurumuş. Pekala. Güzel. Tamam. Bu kez aşağıya takmaya ne dersiniz? Evet. Vay canına. Birlikte yaptığımız el işlerine bakın. Siz de beğendiniz mi? Evet, ben de eğlendim. Sizlerle tüm bunları yapmak harikaydı. Bu yıl yapacaklarınızı görmek için sabırsızlanıyorum. Evet, zincir yapacak mısınız? Evet. Ne kadar güzel bir ağaç dekorasyonu. Ayrıca duvarınıza da asabilirsiniz. <laughs> Vay canına. El işi kağıdından kar taneleri nasıldı? Evet, çok güzel görünüyor değil mi? Evet. <laughs> Oo, dondurma çubukları. Evet, dondurma çubuğundan çıkan kar tanesi. Bunlar da çok güzel ve renkliydi. Evet, belki bir tanesini yaparsınız. Belki de üçünü yaparsınız. Nasıl? <laughs> Evet, ağacı bir kez daha dekore etmeden gidemem. Nasıl görünüyor? <laughs> Çok güzel. Çok hoş görünüyor değil mi? Vay canına, çok havalı. Oo, bunlar çok renkli. Sizce de harika olmadı mı? Vay canına. Ne kadar güzel bir ağaç. <laughs> Evet. <laughs> Harikaydı. El işi süslerde ve yaptığımız dekorasyonlarda harika bir iş çıkarttınız. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Mutlu yıllar ve arkadaşım olduğunuz için çok teşekkür ederim. <laughs> Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs> Bugün çok eğlendik ama bölümün sonuna geldik. Daha fazlasını izlemek isterseniz tek yapmanız gereken adımı yazmak. Birlikte adımı yazalım mı? Blippi. Blippi. Harika. Hoşça kalın. <laughs> Hadi bakalım çocuklar. Eğlence burada.
Blippi, Blippi.
Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi.